Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle sizce hangi video geliyor? Şu kalemlik varsa kalemliğimde ne var geliyor. Yani what is your my pencil case? Şimdi ilk olarak Special markasının Ango modeli. E, şuraya bakıyoruz. <laughs> Arkadaşlar bir sürü kalpler var. Derste canım sıkıldı da yaptı.
Ama yine de ne yapıyoruz? Dersimize odaklanıyoruz. Öğretmenlerimizi dinliyoruz.
Dinliyoruz ama hoca bize on beş dakika verdi.
Yine çok yapmak istiyorsak teneffüslerde yapıyoruz.
Hoca bize kitap okuyun veya resim çizin dedi. Biz arkadaşımla yaptık. Böyle Ayşe Mehlika yazıyor. Çok güzel uyum, uyumlandırmamış mıyım Miray?
Hangi arkadaşına yaptın?
Ha, bu arada arkadaşlar, arkadaş, bazı arkadaşlarım ismini söylememi çok istiyor. Ee, Ayşe Rana ile Ayşe Nur'a selamlarımı iletiyorum. Bunları buraya bırakayım. Şimdi e, arkadaşlar açtım. Böyle bir bölüm var. İlk bu bölüme bakacağız. Burada bir bölüm e, post-it var arkadaşlar. Böyle yazı denemeleri falan yapmışım. Sonra şerit silgi var. Böyle. Sonra Rotring'in sıfır yedi ucu var böyle arkadaşlar. Şöyle dizeyim burayı. Arkadaşlar. Sonra bu bölüm bitiyor. Aslında ben buraya silgi de koyuyorum ama yazımı silerken çok vakit alıyor. O silgiyi birazdan göstereceğim. Şimdi uçlu kalemlerimi koyuyorum genellikle bu bölüme. Bu bölümü size göstereceğim. Bir dakika arkadaşlar. Bir tane kalemim kalmış da. Şurada. Heh, ilk şundan başlayalım o zaman. Yazı yazarken burada kalmış. Böyle Ro- Rotring'in V-Schooling sıfır yedi ucu var. Şöyle pembiş. Arkadaşlar sonra bir dakika şunu şuraya koy. Yok koymayayım. Koymayayım arkadaşlar. Böyle göz, görün hepsini. Sonra Faber-Castell'in Grip var.
Elini arkasına koy.
Arkasında silgi var. Şöyle.
Hı hı.
Hepsi pembe istemeden oldu. Ben lilaya tamamlayacaktım. Pembe oldu hepsi.
Pembe, lila kardeş renkler.
Evet. E şöyle. Çok tatlı bir de.
Tatlı bir kız var orada.
Evet, tatlı bir kız.
Senden tatlı olmasın.
<laughs> Ama bana benziyor saç rengi.
Bakayım.
Bu da sıfır yedi. Hepsi sıfır yedi arkadaşlar.
Odaklayamadık. Şimdi evet, öyle yaparsan odaklanacak. Fakat odaklanmadı.
Aman.
Şöyle yapalım.
Çok tatlı bir kız var yani.
Evet. Böyle odaklandı. Evet, böyle odaklandı. Buraya dizebilirsin. Burada daha güzel görünüyor.
Tamam. Şöyle kalplerimi size iletiyorum bunların hepsini. <laughs>
Tüm arkadaşlarına.
Evet. Yani bütün hepsini size iletiyorum arkadaşlar. E böyle arkadaşlarıma vermek için genellikle bunları ben kullanıyorum. E bunları, bunu da arkadaşlarım böyle kalem getirmeyi unutuyor. Kız arkadaşlarım, onlara veriyorum.
O kalemine bakalım.
Studi'nin böyle Simli.
Bakalım. Simini gösterelim. Şuradan şöyle yaklaştırdığımızda simi görünecektir. Evet, görüyorsunuz.
Yani sim değil de böyle e, evet.
Ama parlıyor, simli gibi bir şey.
Şey balıkların çıkardığı bir şey vardı ya kırmızı, neydi adı?
Havyar.
Ha, havyar gibi, pembe havyar. Sonra bir tane böyle şey var. Burası beş bölüm olduğu için bunu koydum buraya. Mesela madde yazarken bunu kullanıyorum. Kalp yapıyorum. Kalp şeklini almak istedim. Şöyle.
Aa, bu kalpli damgalı şeyden mi?
Evet, şuraya yapayım mı?
Evet, yap. Ama görünür mü pembeye pembe?
Evet, gözüküyor. Gözüktü mü?
Bakalım. Göründü mü bakalım.
Şurada da sim var.
Evet, odaklamıyor. Telefonumuz heh, şimdi odakladı.
Pembe ya, çok zor gözüküyor.
Çok tatlı aşko kuşko kalemi.
<laughs> E böyle simi de var. Bakın şuradaki ayıcık çok tatlı, Kore tarzı.
Bakalım. Ay evet, çok şeker. Şu yukarıdaki parlak yıldızlar da çok tatlı.
Evet. Bunun bir kalp şekli modeli vardı.
Bunu da böyle koyalım.
Bir sürü rengi. E, bir de yıldız modeli vardı. Bana kalp geldi. Başka renkler de alacağım yakında. İsterseniz öbür videolar da gelir, yeni videolar. Ee, yani yeni kalem videoları arkadaşlar.
Evet, çok beğenirseniz yeniden kalemliğimde ne var videosu çekeriz ve güncelleriz.
Biz en son iki üç yıl önce çektik arkadaşlar.
Evet, evet.
Çok küçüktüm. Böyle Pensam My King Glitter Gel Pen simli jel kalem var. Şöyle setli arkadaşlar.
Hepsi simli.
Çıkartıp renklerini göstereyim mi ablacığım? Tamam, göstermek istiyorum.
İstersen göster canım. Tamam.
Şunların arkasına yapsam daha mı net gözükür abla?
Şöyle yapalım. Evet.
Kalplerin arkasına.
Burada ışık çok daha güzel görünüyor. Bu açıdan gösterebiliriz arkadaşlara.
Tamam. Şey ablacığım, e, şu kalplerin arkası A dört ya, beyaz ya.
Hı hı.
Bunları mı göstereyim daha iyi gözükür.
Evet, bunları gösterebilirsin.
Olur. Yeniden yaparım arkadaşımla. İlk olarak yeşil rengi göstermek istiyorum.
Hı hı.
Çok güzeller arkadaşlar. Şöyle.
Sen hepsini yaptıktan sonra aynı anda göstereyim.
Tamam. Olur ablacığım. Arkadaşlar sakın bakmayın bak. Heyecanı kaçıyor. Bayağı da video çekmiyorum arkadaşlar. Hangi tür videolar çekmemi isterseniz lütfen yorumlara yazın. Bu arada ben de hepsini göstereyim. En çok e, sevdiğim renkleri de göstereyim mi?
Olur, söylersin onların hangisini sevdiğini.
Buradan en tamam en son.
Arkadaşlar ne tip videolardan hoşlanıyorsunuz? Bunları yorumlara yazmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar. Şimdi ben yeşil kalbimin arkasına çizdim şöyle. Bu pe tamam.
Gösterelim.
Gümüş pek fark edilmiyor aslında.
Şöyle. Evet. En çok parlayan pembe, mavi.
Ve mavi, yeşil.
Çok güzel parlıyor ya. Bunları ben bile bu yaşımda kullanmayı çok seviyorum.
Ablam şey yaptı arkadaşlar. Abla bir bana çevir.
Tabii.
Ee, dedi ki e, ben sana alırım bunu kırtasiyedeyken ama ben de kullanırım ajamdan, ajan, ajandamda dedi.
<laughs> Ajandan. Evet.
Arkadaşlar ben burada en çok kullandığım renkler böyle ben çok e, iki üç sayfa aynı renk oluyor benimki. Çok güzel oluyor. Benimki, benim defterlerimde genellikle. Hele ki fen defterimde. E, ben mavi, pembe, mor öyle kullanıyorum bu aralar. Arkadaşlar şimdi buraya geçiyorum. Odaklama burayı. <laughs> Heyecanı kaçıyor.
Tamam.
Sonra şöyle bir silgim var. Tatlışım, tatlışım mikronun.
Aa, bu silgiye bayılıyorum.
Bir dakika. Ben bir özelliğim.
Keşke tekrar çocuk olsam ve bu silgiyi kullansam diyorum.
Böyle yapayım mı?
Ay çok güzel. Bu nasıl? Falçata gibi mi?
Abla evet.
Bakayım. Şöyle gösterebilir misin kameraya? Aa, çok şeker.
Bakın şöyle yapayım mı?
Hı hı.
Bitince içine yeni silgiyi de koyabiliyorsunuz.
Aa, çok iyi.
Burayı da unutmayalım. Arkadaşlar şimdi e, böyle ters kalp ya.
Hı hı.
Bu kalpleri hepinize <laughs> gönderiyorum. Bunu koyayım. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle.
Sen buraya koyarsan ben dizerim.
Tamam. Sen diz. Şimdi arkadaşlar şöyle tatlı, şimdi tatlı Hello Kitty bağımlısıyım. Şöyle Hello Kitty var arkadaşlar.
Ay çok tatlı. Arkadaşlar kar yağdı yakın zamanda dün. Biz de kardan Hello Kitty yaptık.
Evet arkadaşlar.
Ayşe ile birlikte. Odaklamıyor. Arkasına elini koyabilir misin? Evet, şimdi odakladı küçük milli mini Hello Kitty.
Tokamdan çıkardı.
Çok tatlı ama ben çok seviyorum böyle şeyleri.
Evet şunu da şöyle koyalım, tatlış olsun görüntü güzelliği. Sonra Kores'in arkadaşlar highlighterları var. Ee, bunlar neydi?
Aa,
Soft renkler arkadaşlar.
pastel soft renkler.
Evet. Şöyle Kores'in. Arkadaşlar ben bunları daha şimdi öğrendim. Bakın şöyle ya bu. Ben geliyordum normal kalemler gibi böyle yapıyordum ama olmuyordu. Hep elimde tutuyordum. Geçen onun e, kapağına baktım. Şunun gibi bir şeydeydi. Geliyor diyor ki paketteydi.
Paketteydi.
E, şöyle takacaksınız diyor. Çok güzel değil mi?
Kapağın arkasını takacaksınız diyor değil mi?
Evet. Ters evet. Çok güzel duruyor bence.
Hmm. Evet, ben de çok beğeniyorum bu seriyi.
Şunun rengi de böyle. Ama hiç, hiç güzel <laughs> durmuyor burada.
Ve aynen pembe de belli olmaz. Zaten dışı ne renkse içi de o renk.
Keşke beyaz kağıt getirseydim.
O yüzden bunlar çok güzel gerçekten.
Evet. Pastelleri ben ayrıca seviyorum.
E, şimdi arkadaşlar böyle öğretmenlere vermek için ve kullandığım için Bic'in şöyle bir mavi tükenmez kalemi. Çok ayrıntılı tanıtmıyorum. Herkes biliyor çünkü.
Ne çıkıyor?
Sonra Yves Rocher'in çok kullandığım silindi. <laughs> Böyle bir lip balmı.
<laughs>
Çok dudağım kuruyor. Bakın bayağı kullanmışım.
Ama çok güzel kokuyor. Çok güzel bir vanilya kokusu var.
<laughs> Vanilya. Şimdi yine dudak ürünü çıkıyor arkadaşlar. Çantam kalemden çok dudak ürünüm. Ama bunu göstermek istemiyorum.
Aa, hadi göster Mehlika, merak ettik. Okula ruj mu götürüyorsun sen? Bu yaş sanki kırılınca kalem mi oldu o ruj?
Aa, rujum kırıldı. Bakın arkadaşlar, gelin gelin. Adımı yanlış yazdan ilk.
Çok güzel bir kalem. Kapatıp gösterelim mi arkadaşlara?
Tabii bir dakika. Hı. Bakın şimdi arkadaşlar, lütfen burada odaklar mısın ablacığım?
Tabii sen buraya tutarsan odaklarım.
Baksanıza.
Wow, çok güzel. Ama yamuk tutuyorsun, görünmüyor ki.
Ha, pardon.
Heh. Şöyle tutman lazım. Çok güzel.
Evet böyle. E, bazı, e, şöyle bir abla kalemlerimi indirir misin lütfen? Şimdi siz e, sizce yorumlara yazın. Ben bunun cevabını biliyorum. Şu setten, şu setten, her şeyden en çok hangi renk var? E, bir yok bence. İki tane mi? İki tane var değil mi burada en çok? Yani göze çarpan iki tane var. Lütfen iki rengi yorumlara yazın. Çok bir renk var böyle göze çarpan. Aa, ne kadar çok renk var bundan denilecek. Onu yazın. Sizleri öpüyorum. Video maalesef ki sona erdi. <laughs>
Eğer çok beğenirseniz bunlar Mehlika'nın kalemlik koleksiyonundan, kalem eşyaları, kırtasiye ürünlerinden sadece birkaçı.
Evet.
Çok beğenirseniz tüm koleksiyonunu gösteririz ve tekrar kalemliğimde ne var videosu da çekebiliriz.
Evet. Bir dakika. Yeni kalemler de eklenecek değil mi abla?
Evet. Hız kesmeden yeni kalem alıyoruz Ayşe'ye.
<laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.